Kadın odaya girer girmez herkes ona dönüp bakınca aniden utandı. Hemen kendi odasına saklandı. Birkaç dakika sonra oturma odasının sessiz olduğunu fark etti. Dışarı çıkmak üzereyken hala kimsenin gitmediğini görünce şaşırdı. Tam o anda adam da karşı taraftan çıktı. Birisi adamın onu rahatsız etmekten korktuğunu ve bu yüzden herkese sessiz olmalarını söylediğini açıkladı. Kadın utanç içinde eşyalarını alıp odasına geri döndü. Kadın düşünceli halde otururken adam ona mesaj gönderdi. Çamaşır odasında buluşmaya karar verdiler. Sadece birkaç cümle sohbet etmişlerken yaşça büyük bir erkek geldi. Atmosfer bir anda gerginleşti. Bu sırada adam ona mesaj attı. Canlı bir şekilde sohbet ederken büyük kardeş de kıyafetlerini almaya kalktı. Tam o anda adam kadına aşkını itiraf etti. Kadın nasıl cevap vereceğini bilemedi. Adam cevapsız kalınca reddedildiğini düşünüp üzgün bir şekilde ayrıldı. Büyük kardeş durumu yanlış anlayıp araya girdi. Kadın her şeyi düzgün açıklayamadığını fark etti. Durumu yumuşatmak için ertesi gün akşam yemeğine davet etti. Adam hemen tepki vermeyince kadının reddedildiğini düşündü ve hızla odasına geri koştu. Tam endişelenirken adamın kapıdan onaylayan sesi geldi. İkisi de oldukça utangaçtı.